Demir ne alıyorsun?
Şeker.
Markete mi geldik biz şimdi?
Hafif, hafif, hafif.
Hot Wheels mi?
Evet.
Aa, Hot Wheels'in ama başka bir şey bu.
Anne ben
Bu değişik bir arabaymış.
Ona da.
Ama bu değişik araba. Çok değişik değil mi Demir bu? Bak Hot Wheels'in bu arabaları. Bakayım ona da.
Bakayım onu.
Bakayım. Bunu mu alacaksın?
Evet.
Ama güzel mi ki o? Vos Vos. Vos Vos. Başka ne istiyorsun Demir?
Bu abone.
Tamam, başka aburcubur istiyor musun?
Veya de bir tane bayağı.
Tamam, Beren'e.
Pembe,
Pembe.
Evet.
Tamam, pembeyi de Beren'e alalım o zaman. Ablasından hiç vazgeçmiyor. Ama ablam onunla oynamaz ki.
Anne şu ne? Şu
Abla bir şey söyleyeceğim. Ablan o arabalarla oynamaz ki. Onlarla erkekler oynuyor.
Şu ne?
Buna da bakalım. Bak bu da böyleymiş Demir. Neymiş o Demir?
Bu.
Ambulans arabasının değişiği mi?
Hayır. Evet.
Aa, bak hepsini doldurdu arabaya ya. Bu kadar mı? Başka bir şey alacak mı peki? Bak burada bisküviler falan var.
Abi, anne.
Daha Hot Wheels bir tane kaldı zaten. Son kaldı. Bunu da mı alacaksın?
Evet.
Bakayım, göster bir bakalım. Neyliymiş o?
Bok. Çok özür dilerim.
<laughs> Çok güzel. Demir bütün Hot Wheels arabalarını koydu arkadaşlar. Hepsini almak istiyor. Gördüğünüz gibi. Hepsini alacak mıyız? Tamam, hadi bakalım o zaman. Görüşürüz arkadaşlar.